Almanya'ya git, bizi de aldır. Bu konakta bize yer yok artık.
Ne oldu? O eski şarkıcı parçası bir şey mi dedi? Canını mı sıktı senin?
Canımı sıksa e, yetti. Yetti artık ya, yetti. Yetti. Ben artık bu kadınla uğraşacak gücüm yok benim. Kalmadı. Bittim ben, bittim. Bitti, bitti.
Ya ne oldu Saniyem, kurban olayım söyle bana. Söyle. Ya bu eski şarkıcı parçası ne istiyor senden? Vallahi billahi çıkacağım karşısına. Ya bu kadın sana ne yaptı kardeşim? Niye benim kumru gözlümü üzüyorsun diyeceğim.
Ben senin kumru gözlünü üzüyorum. Ne yapacaksın dese ne diyeceksin ha? Seni ayağımın altına alırım mı diyeceksin? Ne diyeceksin Gafur, yapma Allah aşkına ya.
Ya vallahi billahi çıkarım karşısına Saniye, konuşurum. Ya yeter kardeşim ya. Sen bu kadından ne istiyorsun? Ben bunu derim demesine. Fakat almış tabii.
He, Demir Bey'in gazabı üzerimize olur sonra. Sonra bizi kapının dışına atarlar. Aç bilaç. Ee, yeter artık be. Yeter. Yeter. Hep aynı terane. Sıkıldım. Bıktım. Gidek.
Kumru gözlüm benim. Nasıl baş edeceğiz biz bunlarla ya? He? Ya ben anlamıyorum Saniye. Bu eski şarkıcı parçası geldi. Konağa çöreklendi. Almış arkasına Demir Bey'i, almış yanına Züleyha'yı. Nasıl yapacağız, nasıl baş edeceğiz ben de bilmiyorum yani.
Yok Gafur, anlaşıldı. Anlaşıldı bize. Büyük hanım gittiğinden beri bu konaktan ekmek yok artık, ekmek kesildi. Almanya'ya git. Bizi de hemen aldır ama. Hemen. Çok çalış. Öyle hasretlik var deme. Gurbetlik var deme. Çok çalış. Bizi de aldır hemen.
Çok çalışacağım Saniye. Yemin içiyorum çok çalışacağım. Sen hiç merak etme.
Gülten çok merak etmiyorum. Onu zaten Çetin'e emanet ederiz. Ama gitmeden gene de onun şeyini yaparız. Düğününü yaparız. Ee, şeyde sen zaten gidersin, üzümü alırım gelirim. İki el bir oluruz, çalışırız ya.
Çalışırız tabii, zaten çalışıyoruz.
Burada zaten sabah ezanından gecenin körüne kadar itler gibi çalışmıyor muyuz ya?
Ya çalışıyoruz. Yattığımız yeri bilmiyoruz. Hala kıymet bilinmiyor ya.
Yok gidek. Gidek, üzümü kız da Almanya'da okur hem.
Okuturuz tabii, niye okutmayalım? Okuturuz. Yahu kendimizin efendisi oluruz. Çalışırız, çalıştığımızda yeriz. Ya bunlara minnet etmeyiz en azından.
Yok yok ya, bu Sevda gibi yomsuzların ağzına bakacağım. Öyle Sevda böyle beni itip kakacağına falan yok ben. Gideceğim. Gideceğim, gidek. Gidek ah. Ah. Ah büyük hanım ah.
Sen niye böyle bizi öksüz yetim bıraktın büyük hanım sen? Nereye gittin böyle ya? Ah Allah'ım büyük hanım seni kim öldürdü? Senin katilin kim? Allah'ım bir işaret gönder, Allah'ım bir işaret gönder. Bir işaret gönder ya, senin katilini bulayım böyle ellerimle, ellerimle boğayım ya. Bir işaret gönder Allah'ım. Bir işaret gönder.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.